Willkommen, Herr Çelik.
Herr Çelik değil, Arçelik. Ana, ödül buradan çıktı.
Und hier ist Ihr Preis.
Arçelik'in geliştirdiği en az enerjiyle en iyi performans sağlayan buzdolabı teknolojisi Plus yarışmasında birincilik kazandı.
Leblebi koydum tasa kız annem. Çelik ayağını çek, çek, çek. Lay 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 lay. Arkanda söyle. Yetiş Süperman. Her yere girer. Lay lay lay. Bak gördün mü, tam köşeden çıkardım. Yine arkanda Allah Allah. Ana cebim delikmiş.
E hadi.
Mühendis hanım. Bakın geceleri ben hep onlarla beraber olduğum için evvelallah dillerinden çok iyi anlarım. Çelik bilir. Çelik bilir.
Estağfurullah.
Buyur. Alo. Evet. Öyle diyor. Ne öyle diyor ya? Koca koca harfler değil de daha ince, daha sempatik.
Sempatik demek.
Daha enerjik olsun diyor. Global diyor. Bir dünya şirketine yakışan hareketlerde bulunsun diyor.
Hadi Çelik, bir tane daha göster.
Tamam. Arçelik, Arçelik, Arçelik. Arçelik. Buldum. Arçelik demek, yenilik demek, yenilik demek, Arçelik demek. E bu ne demek?
Hepimize, hepimize, hepimize. Bilgisayar, bilgisayar, bilgisayar. Herkese, her cebe Arçelik'ten. 605 milyona No Frost. 425 milyona çift kapılı. 365 milyona tek kapılı buzdolabı. 5 Taksitle ön ödemeli.
Onun işine duyduğu heyecan, tutkuyu kim duysa onun kadar başarılı olur. 300 buluşuyla Türkiye icat şampiyonu. Dünyaya teknoloji üretiyor. Yenilikleriyle dünya çapında şimdilik 32 ödülün sahibi. Üstelik bizden biri.
Çelik abi, ayda kimse var mı?
Yok tabii ki.
Ama ayda yine asla yere düşmüyor. Nasıl oldu ya?
Allah Allah. Espritüel çocuk.
Bir dakika, bir dakika. Kahverengi bir renkse kahve ne renk?
Ne alakası var?
Buna bir bakalım. Koyun saymak uyku getiriyorsa çobanlar durmadan uyur mu?
O değil de sen söyle bakalım. Hiç ayaklı iti olur mu?
Moda geçici, kalite kalıcıdır. Hayırlı uğurlu olsun diyeceğim ama yavrum, nedir bu süper kahraman gibi giyinmeler ilk günden?
Abartma olmuş.
<laughs> Aa, bak şimdi bu hiç olmamış. Evladım, neden mutfak robotuyla işe geliyorsunuz? Yeni moda mı bu?
<laughs> Baba, Ayhan Beyciğim, o gibi bu yapay zekalı bankacı.
Senin zekan her şeylere yeter. Buna ne lüzum var?
Baba ne yapıyorsun?
Burası bir moda şirketi. Burada duygular önemli. Hissiyat, ağlamak. Ne anlasın bunu küçük ev aleti?
Baba ne alakası var ya?
Olacak şey değil.
Baba.
Ben bunu Hamdi Bey'e anlatamam. Bir de robot var. Onu da işe alalım. Sigorta yaptıralım ben diyemem.
Ayhan Bey, teknoloji bu.
Bana teknolojiden bahsetme kızım. Bu mu teknoloji? Uyduruk bir şey ya bu. Uyu uyu deyip duruyor. Başka bir şey demiyor.
Babacığım o artık.
Kusura bakma kardeş ya.
Seviyorsun beni.
Sultanımın sesi bu. Mikser ne karıştırıyorsun sen?
Evet, seviyorsun.
Sevmiyorum. Bana replik yapma.
Duygu Hanım,
Oho!
stilinize hayranım.
Çok teşekkür ederim. Ugi bu ses de sana çok yakıştı yani. <laughs>
Aa, yok artık. Bu sesle hayatta olmaz.
Hepimize teknolojiyi sevdiren bankadan bir tekno dizi. Ayhan Bey, ayıp olmuyor mu?
Ya arkadaşlar işiniz gücünüz yok mu sizin ya? Hiç mi konuşan robot görmediniz bu şirkette? Küçük bir teyp kaseti koymuşlar. İçine o konuşuyor. Ne var?
Mac, mac, mac.